Köylülerle bir imkansız parkur yarışması yapmış ve bugün hem onu izleyeceğiz hem de onun dışında köylülere yine işkence ettiği, köylülere işte yani dal geçtiği, ne bileyim o tarz bir imkansız parkur yarışması yap. Onları izleyeceğiz arkadaşlar Grox'un yan kanalından. Grox bir shorts videosu attı ve onun tepkisini çektim videosunu. Stok videonun arasına gelecek, biliyorsunuz ki tatile gidip bilmiyorsanız yani tatile gideceğim. Orada stok e, video ayarladım onun için e, bir hafta boyunca. En sonunda da vlogunu çekip atacağım. Vlog videosunu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Vlog videosunu beklemeyi unutmayın. Evet, bugün Grox'un videonu izlemeye baş devam edeceğiz. Her zamanki gibi. Ama bu sefer yayın videolarını izleyeceğiz. Bir değişik bir mevzu olacak. on beş dakika falan toplamı. on beş dakikalık on altı dakikalık bir yayın mayında olur arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Tamam. Herkes toplansın. Ben de şimdi hızlıcana, hızlıcana, hızlıca e, Grox videomuza geçelim. Evet, burada bir bu var. Villager, Villager Talent Show. Ama önce biz parkuru izleyeceğiz. Ondan sonra Talent Show'u izleyeceğiz. E, bu köylere yeteneksizsiniz. Bu köylere parkur turnuvası. Bu da Enslaved. Ne demek? Köleleş bak işte. İşte bu olmaz, bu olmaz. Grox'a yakıştıramadım mı diyeceğim ama Grox Grox hep yapıyor şunu ya. Grox şunu yapıyor. Neyse. Haydi. Let's go diyorum. Başlıyorum hazırsanız. Ve boom. Ekran tükürdüm ve boom.
I got one hundred subscribers.
Dur ama çeviriyi açalım da çevir alt yazı var. Bu da İngilizce. İngilizce. Türkçe'yi açalım ama ben yine evet, Türkmence'yi açtık yanlışlıkla. Ee, Türkçe'yi açalım. Ben size çevirmeye çalışayım bunu yanlış çevirirse de. Let's go.
I got one hundred subscribers to compete.
Bak, köy parkur turnuvasına katılmak için ya işte bu alt yazı bozuk. Ben buradan çeviriyorum.
I got one hundred subscribers to compete in a villager parkour tournament.
yüz aboneyi aldım ve e, parkur turnuvasını tamamlamak için yüz oyuncuyu aldım diyor.
<laughs> Oh my god.
Aa, bunlar şey oyuncular, şey e, köylüler.
He's trash. I've not seen the man hit
Aslında gerçek oyuncu köylü. Evet, anlayan anladı. Neyse tamam.
space bar.
Only one player will win and they will be awarded the Grox mystery box.
Bir kişi, sadece bir kişi kazanacak ve Grox'un gizli kutusunu kazanacak.
Alright, the first parkour challenge is easy.
İlk parkur challenge'ımız kolay.
The last jump though, you can die. Okay. Oh, oh, Evbo's about to make his jump.
Evet, son zıplamada ölebilirsiniz. Aa, ölmediniz, ölmediniz, güzel.
Oh, let's go. He made it. If you guys can't make the jump and you want to rap on stream, I'll bail you out and you'll get T P to the end.
Bu parkur güzel. Ben parkur tamamlardım. Bu parkur tam... Ne oldu dışarıdan? Arkadaşlar cam açık olduğu için dışarıdan ses geliyorsa kusura bakmayın. Böyle bağırma sesi falan çocuklardan. Kusura bakmayın. Bu saatte çocuk ne arıyor dışarıda?
Alright, Zengo's trying to rap.
Aha.
My name's Zingo. I'm really, really cool.
Benim adım Zengo. Ben gerçekten havalıyım.
I play the bongo drums and Grox, and Grox likes the jingle because Grox
Bongo drumları çalarım. Oh yeah. Grox bilmem ne.
Okay.
Lan Grox'a sövdü sonunda.
Alright, challenge two is a race. You gotta pick the red or blue side.
İkinci şey yarış.
The red side has hard parkour, but the blue side is really slow.
Kırmızının daha evet, ilk tamamlayan kazanır.
And everyone on the losing team is gonna...
Kırmızı taraf e, daha kolay, pardon daha ne dedi lan, orayı çeviremedim.
and Grox.
Okay. Alright, challenge two is a race.
Kırmızı taraf
You gotta pick the red or blue side.
birini seçeceğiniz.
The red side has hard parkour, but the blue side is really slow.
Kırmızı zor parkur ama mavi de yavaş parkur.
And everyone on the losing team is gonna die. Alright, guys.
Evet, kaybeden takım direkt ölecek.
Three, two, one, go. Oh, some people are making it pretty far.
Hadi let's go.
Evbo.
Bu zor parkur ama daha hızlı.
Oh, Evbo. Oh, he's gonna make it.
Helal lan Evbo.
Oh, he just made it. <laughs> Let's go.
Evbo kazandı.
I'm so good.
İşte bu.
Nah, I think the slow side's about to win.
Bunlar da yavaş yavaş ilerliyor, şuna bak.
All right, let's see what happens Here.
<laughs> O, aferin, aferin.
This guy just fell.
Bu adam düştü.
Nah, I give up on blue side now. Oh!
Adam atladı lan.
Nah, he just sacrificed himself.
<laughs> O adam kendini kurban etti.
Alright. C Y says he wants to speak for the blue team.
Feda etti.
It's a three block jump.
Aha.
You literally just have to press sprint and jump.
Aha, koşup zıplaman lazım.
All right, nah,
Bravo, çok güzel gerçekten.
But what advice do you have for red team?
We gotta have confidence. I mean, we are better than them in every possible way.
Bunlar atlamaya çalışıyor. Kırmızı, herkesin tamamlaması lazım.
No, Quibi!
Hayır.
<laughs> Quibi! Quibi, are you gonna jump right now for your team?
Quibi hala tamlayamıyor.
Nah, he's not.
Aa, Quibi vazge...
He's, he's gonna do the same thing he's been doing.
Evet, kendi feda etmedi.
Let me try doing this myself.
Kendi feda etmedi.
Let me try it.
Hadi ben deneyeyim diyor. Aha, GROX deniyor. Parkurları ilk kez GROX deniyor. Kolay bu arada ya. Geçilir. Şuna bak.
Bro, this is easy.
Dostum bu kolay.
I got this next Quibi attempt.
Aha hadi yapabilecek.
Oh, he just walked up again. What, what?
Abi Quibi bilerek yapıyor. <laughs> Aha vurdu Quibi.
No! He shot him. Ah, uh, Quibi, join again.
<laughs> Aa, Quibi bir daha katıl, bu hile.
That's cheating. Oh, next Quibi attempt.
Aa, başardı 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 işte bu.
Oh, Quibi made it! Quibi made it! All right, Scrap, go for it.
Quibi başardı.
Let's go.
Aha tamam. Lan maviler mi kazandı?
Blue team just won. That's what I'm gonna do. Everyone in red, dead. Dead.
Oha.
Dead. Dead. Blue team won. All right, I'll, I'll let the winner stay. All right, challenge three.
Aa tamam, kazananlar kalıyor.
Someone's gonna be selected to parkour, and everyone has to guess if he makes the jump.
Tamam, kazananları kaldırdı.
All right, Spank-a-Monkey, you're up.
Tamam, zıplama oyunu.
You're gonna decide if they live or die. I'm just gonna shoot wildly at everyone in red.
Yaşamalarını ya da bir saniye, ben oraya bir daha anlamadım.
Winner stay. All right, challenge three. Someone's gonna be selected to parkour, and everyone has to guess if he makes the jump.
Ha, parkura seçilecek ve
All right, Spank-a-Monkey, you're up. You're gonna decide if they live or die.
seçimler yapacak.
I'm just gonna shoot wildly at you guys if he doesn't make it. All right, man, go for it.
Aha.
Oh.
Oo, güzel bir zıplama, güzel bir zıplama.
I'm shooting all you! I'm shooting all you!
Hepinizi vuruyor, herkes vuruyor.
I'm ready to jump. I think I'm the best candidate. All right, let's go, guys. I got this.
Anlayamadım, geçebilirse mi?
I got this.
Oh, all right, no one dies.
Oh, let's go.
All right, C Y, it's your turn.
Başardı, başardı, güzel.
Let's see if you can make this four block jump.
I'm feeling myself.
dört blok zıplamasını yapabilecek mi?
Oh, he's feeling it. He's feeling it.
Ha, sağdaki mi yapacak, soldaki mi? Onu oyluyorlar. Sağdaki herkes ölecek o zaman. Ama araya kaynıyorlar, kayboluyorlar.
All right, challenge four, you just gotta pick a door and see what happens.
Ebbo green, baby.
Green? Okay, okay.
Aha, yeşili seçenler var.
Nah, this is scary because like, not
Don't know.
Kırmızıyı, sarıyı seçenler var.
what if five is like max difficulty?
Wait, hold up, hold up. You're not feeling parkour. I mean, maybe go to Siwa.
Aha.
If your ass go to five. If your ass self-report and go to five. Yes, thank you, Pooh.
Diğer değiştiriyorlar.
All right, so you guys are about to see what you guys just chose. All right, five is the easiest.
Şimdi ne seçtiğinize bakalım. Evet, ya zor bir evet, kırmızılar en kolayını seçmiş.
All right, let's see it. Let's see it. <laughs> No.
<laughs> Aa bak, buraya atlayamazlarsa gerçekten.
All right, let's see it. No They all made it.
Heh, tamam. Güzel. Bunlar bunların iki de kolay bu arada.
All right, so orange is next. All right, go, go. Yeah, orange is pretty easy. They're all gonna make it.
O aynen, turuncu da bayağı kolay.
Okay, everyone made it. Everyone made it. All right, go. Let's see if they can do it.
Herkes yaptı.
It's a bit challenging.
Şimdi onlar yapabilecek mi bakalım? Evet, bravo.
No.
Orada nasıl düşebilirsin ya?
Oh, this guy's about to make it. Oh, piece of cake for him. No. My hands are sweaty just watching you guys.
Aa, burada nasıl düşebilirsin? Dünyanın en kolay parkuru falan.
No, just go, bro. Don't look at me right now. Keep going.
Hadi devam et. Aferin.
No.
No way he falls on the last jump.
Hadi lan orayı geç. Güzel. Tamam.
Oh, see what made it. All right, number two's go ahead.
Sivat başardı. Bunlarınki biraz... Oo, bunlar en zor.
Oh, this is easy for this guy.
Bunlar en zor yani. Aferin.
Nah.
Şunu geçtin orada.
Nah, bro, none of them are gonna make it.
Maviler elenecek. Evet, evet bravo.
None of them are gonna make it. Nah, none of them made it.
Bravo.
All right, I have a proposition, though.
Hepsi gitti.
Does anyone want to rap?
O yeşil en zoru.
And I'll let you out. Only one person.
Oha.
No.
I don't think I have a chance.
<laughs>
No!
Adam atladı.
<laughs> He just jumped.
No, Who really hit the greatest play of all time when he went to five?
Bu arada en zoru bunlarınki. Şu tipe bak lan.
Like, he knew he was ass and he went to the easiest one.
Bak adam onlardan birinciye geçmiş.
Bro, I really baited you guys with the colors, with the color scheme.
Hayatın en iyi kararını yaptı.
Oh, he's cooking.
Oh!
He's cooking.
Aha güzel.
Oh!
Oraya geçemezsin. Ay oraya geçemezsin.
Nah, bro's not cooking.
All right, I'm going.
You got this, Evo. You got this.
Hadi bakalım. Evo hadi. Evo en iyisi. Evo bayağı güzel parkur yapıyor. E, bunu demez olaydım.
No!
<laughs>
No, not F-Bo. All right, Cosmo, let's see.
Demez olaydım. Oha aferin.
Nah, bro, this is way too hard.
Yani ikisini geçtin orada mı düş?
Nope, didn't stand a chance.
Bravo.
All right, let's move on to the next challenge. All right, Grox or C W A T?
Sonraki challenge'a geçelim.
Who's the better YouTuber?
Aha Grox mu yoksa Sivat mı?
Good choice, C W A T. That's it. Answer's locked in. He's just dying on this side.
Oo, bir kişi Sivat'ı seçmiş.
Challenge five is completely optional.
Eşek. Ha, dünya ya en saçma ölüm de o.
If you make it to this platform, you can choose someone to kill.
Aa, buraya atlarsanız birini öldürmeyi seçebilirsiniz.
Okay? Chair's the first one to make it. Let's go.
Hadi bakalım.
Bruh.
Aferin. Çok güzel.
Oh, little Goldine made it.
Herkes başarıyor.
Okay, that's it. Who should I shoot?
I have a little sussy nerves on the one that's not like the others.
Oh, Ender.
Bunu vurduruyorlar. Ender'ı Ender'ı
All right, I can shoot him right now. You want me to shoot him?
Hell yeah, go for it.
All right.
Abi Ender'ı niye öldürttünüz?
Uh, can I pick one?
Yeah, yeah, yeah. You pick one.
Birini daha seçebilir miyim?
Randomly shoot into the crowd.
All right, I'll do like a little trick shot.
Rastgele birini vur diyor kalabalıkta.
I have a feeling I'm gonna hit it right here.
Aha.
Oh!
Ah lan.
Challenge six, everyone's gonna die on the platform with the most people.
Adam durduk yere öldü. Eyo chill. Herkes Eyo chill yazsın.
All right. No! Someone just fell off.
Abi yolda adam düştü. Böyle bir şey olamaz.
Nah, bro, just made this one the, the one with the most people. Three, two, one.
üç, iki, bir go.
<laughs> I just fell off.
A, tam atlarken düştü.
It was this one. It was this one. Challenge seven, you are just gonna jump in a circle.
Aha yedinci challenge.
Keep jumping, keep jumping. We're gonna go until we have two people left.
Zıplamaya devam edin. Sanırım biri kırılacak.
And I'm a trick shot.
Aha rastgele vurdu birini.
Oh, I just got someone. Someone clipped that.
Oğlum o nasıl bir mermi şeyi?
Ooh.
Kimseyi tutturamadı ama o heyecandan düştü.
Oh, he just fell on his own. All right, there's three people left.
<laughs>
<gasps> Oh, she just fell.
Aha. Herkes düşüyor. Sivat da düştü.
She just fell. All right, this is it. This is the championship.
Aha şampiyonluk oyunu.
I'm dropping this gun in the middle. You can either go for it or not, but you have to make two four block jumps to get to it.
Bu silahı ortaya koyuyorum. İlk alan. Aa dört blok zıplamalarını yapacaksın.
Oh, he's going for it. He's going for it.
O aldı.
He got the gun. Oh, bro, are you gonna make another two jumps to kill him?
O da saklanıyor. Yanına gitmesi lazım. Aa vurdu.
Oh, he just sniped him. This guy won.
<laughs> Bu adam kazandı.
This guy won. All right, bro, congrats.
İşte bu.
Thanks for that shirt, girl.
Aa kutunun içinden de Grox tişörtü çıkmış. Güzel güzel hediye, güzel hediye. Şimdi köylüler e, yeteneksizsiniz.
one hundred player talent show.
Row, row, row your boat gently down the stream.
Yetenek şovu.
Terrible. There's five rounds.
Şarkı söylüyor.
We're gonna put the players through.
Şarkının sözünü beğenmedi, şey sesini.
First, they'll be eliminated if I don't like their skin. All right, let's start. See what's gonna help me judge.
Aa dur o ne lan? <laughs> Dur.
We're gonna put the players through. First, they'll be eliminated if I don't like their skin.
Oyuncu etmek için birincisi eğer skinlerini beğenmezsem eğlenecekler.
All right, let's start. See what's gonna help me judge.
Bu nasıl bir ırkçılık?
Oh, he got the haircut.
Bunun saçı bayağı iyi.
Oh, look. Oh!
Saça bak.
<laughs> All right, you're good.
Yes. Bro thinks he's Omen from Valorant or something.
<laughs>
Like, what is this?
<laughs> Herkes
<laughs> Like, you're...
Bro thinks he's Omen.
It's a no from me.
Valorant'tan Omen.
I'm gonna say no.
Omen mıydı o karakterin ismi?
Oh, what?
O tipe bak.
This guy's skin.
What is he? What is...
No, I asked me a yes, bro.
Şuna bak.
I've never seen a skin like that.
Böyle bir skin görmedim diyor.
It's so ugly that it's a yes.
Çok çok tipsiz diyor.
Oh! Wait, what?
He saved it with the back. Box equals hot.
Aha.
Oh! All right, you're good.
Grox eşittir hot
No, no.
<laughs>
yazıyor arkasında.
I like it. <laughs> Yeah.
Tipe bak, çok tipsiz.
Is that you, Robert? Is that you?
Ee, bu sen misin Robert? Adam kendisini
Oh.
That is a
koymuş.
<laughs> That's him.
face.
<laughs> Şuna bak. Adam direkt kendisi koymuş üstüne.
Funny, yeah.
Aha ikinci şey e, tur şakalar yapılacak. Yani eğer es, espriniz hoşuma gitmezse şey yapacaksınız. Dur bir saniye. Tamam, esprinizi beğenmezsek vuracağız. Mikrofonunuz yoksa burada durun. Evet, mikrofon olmayanlar bu yarışmaya katılamıyor kardeşim. Bir elma ile dur, yetim arasındaki fark nedir? Elma toplan... Çok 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 kötü şaka, çok kötü şaka.
Right now I'm like I have to take the biggest in the world.
I'm already laughing.
I had this guy.
Güldürdü bak.
Was strawberry.
Grox gülüyor da ben anlamadım şakayı. Oo. <laughs> İyi bu, iyi bu, bu iyi, bu iyi. Karakter de iyi.
What?
Aha, görebiliyor musun? Ya C'den yaptı espri. Can you see, see what? Hani baş harfi şey anladınız.
What do you call a frog that's parked illegally?
Yasa dışı park etmiş bir kurbağaya ne deriz?
Toad.
Kurbağa.
I like it. No, I
Anlamadık ama güldü Grox. Kız arkadaşıma Minecraft aldım ve bunun oldukça iyi bir takas olduğunu düşün. Dur kız arkadaşı...
Look, I can't.
Bak çalışılmış şaka, çalışılmış şaka. Bunu söylerken annesi girdi odaya. Çalışılmış bir şaka bence.
More laughable than your first three prison videos.
Aa diyor.
Oh, that's a pass.
Okay, that's pretty good. I,
Hapishane videondan daha ko şeydi diyor. Daha komik değil miydi, öyle bir şey dedi. Aha. Şarkı söylüyorlar.
There's nowhere you'd rather be. We got the highest mountain, the deepest sea. We got C-Walk. He's got the knack in the world of blocks.
Ooh. Ooh, rap.
With every build, he's got the tack. Yo, C-Walk in my
Yo, yo, yo. Adam bir şeyler söyledi ama yani.
I wrote a song for you on
Senin için ukulele ile bir şarkı yazdım.
Cool, even though you fake your escapes. Canadian expose you for your videos being fake, but it's still entertaining. I learn new things.
Sözleri görün bak.
Give me this prize.
Sözleri görün. Ne oldu, patladı.
For the land of the
Toprak için, özgür olan için ve beyin umudu için ödül ve bu nasıl söz şarkı? Ama saçı güzeldi o adamın.
Poured up the lot, phone frick, mobs frick, gassed, busting all the bells at the chest. I just hit a lick with the chest, had to put a stick in the chest. Pour up the whole ocean, I'ma get lazy.
Adam masaya vurup yapıyor şarkıyı.
Row, row, row your boat gently down the stream. Merrily, merrily, merrily.
Sözlere bakabilirsiniz aşağıda. E, beğenmedi.
So we'll bring up on stage.
Aha. Şimdi matematik, matematik.
Problem, and they Gotta reply in like what, five seconds?
Matematik.
Yeah, yeah.
beş saniye içinde cevaplayacağız. altı kere yedi kırk iki, kırk iki.
No, no, no.
Aa, hesap makinesi. Hesap makinesi.
Hey, detective
Hesap makinesi. Al FNAF çekersen yine teste girelim. Stoklarda FNAF videosu var. Teşekkür ederim bağış için dua edit. Kesin hareket.
Hey, Detective Seawat on the case.
Alright, tell me what X is. two x equals six.
iki x eşittir altı. üç, üç.
Three.
Güzel.
Okay, he got it. Alright, what's sixteen plus fourteen?
on altı pardon, e, otuz.
Equals oh, twenty, twenty.
otuz, otuz.
To know you're not using a calculator, you gotta clap your hands while you, while you solve it.
Hesap makinesi kullanmadan anlamak için elini alkışla.
Yeah, keep clapping, keep clapping. Nine times eight.
dokuz kere sekiz, yetmiş iki.
Nine times eight is seventy-two.
Okay.
Helal, doğru doğru.
<laughs>
Alkışlama devam ediyor. Şimdi beşinci şey parkur.
Parkour talent. We're not gonna make the parkour. You're gonna come up and you're gonna set up
Aha. Aa, parkuru biz yapmayacağız. Parkuru siz kendiniz yapacaksınız ve geçeceksiniz. Uy, aferin. Adam kendi yaptığı parkuru geçemedi ya.
No.
Kendi yaptığı parkuru geçemedi. Aha. Hop.
He didn't even put down the
Onu koymadın. <laughs> Aha. Uy. Yapabilse güzel olurdu. Yapabilse güzel olurdu.
Start. Okay.
Aha. Üstünden geçtik. Lan onu nasıl yapamazsın? Oh. Adam boşluktan zıpladı bu arada. Güzeldi bu, güzeldi.
All you, Perry. All you, brother.
Ya bunu nasıl yapamazsın?
He had to do it. The first one of you to fall off is out.
Aha. İlk düşen elenir.
Final two. Ready? Go.
Hadi let's go.
It's a free for all, but with two people punching, it's easier.
İki kişi bir kişi atıyor.
Oh, oh, no.
O attılar.
You both did great. You guys are the final two out of like three people we started with.
Aha. Şimdi finaldesiniz.
But, survival of the fittest.
yüz üç kişiyle başladık ama iki kişi kaldınız. En güçlünün hayatta kalması gibi olacak bu.
Far back range. Whoever survives longer is the official winner on the talent show island.
En çok hayatta kalan o kazanır işte.
Two.
Evet, biz etrafı patlatacağız. En çok hayatta kalan kazanacak. Ama Grox sadece birine saldırıyormuş gibi. Aa, havadan saldırıyor.
<laughs> Ah, bro.
Oo!
Bro just flew up.
Ah lan, yaşayamadı.
Hello. I'm very happy I won.
Aa, bu kazandı.
Thank you so much. <laughs> I'm shaking though.
Teşekkürler.
It was very stressful.
<laughs> Çok heyecanlı ama titriyorum stresten diyor. Ve şimdi köylülere yine köylü bir şeyler yapmış eşek.
I told everyone to join the server I made to see if I can enslave.
Hemen bir çeviri açalım.
I told everyone to join the server I made to see if I can enslave players to beat the game.
Herkese bu sunucuya katılmalarını söyledim. Oyuncuları köleleştirerek oyunu bitirebilir miyim?
Oh, let's go. We're making progress already. Oh, guys, I gotta fix my X P level real quick.
<laughs>
You already know.
Ha, bunlar gerçek insanlar bu sefer.
No! He wrote Grox over Seawat.
Sanırım.
Now, somebody try to write something silly like that again.
Leave him alone. Leave him alone.
Öyle mi acaba?
No! Let's go!
Grox is cool.
All right. But you forgot Seawat.
No!
Sivat'ı unuttular.
No!
<laughs> Sivat yazmadığı
<laughs>
<laughs>
için öldü sanırım.
Nah, we have a massive situation with lack of direction here.
Etrafta gerçekten çok garip şeyler çizmişler.
Wait, what if we do like a Simon Says?
All right, I'm about it.
Simon says, come over here, stand in front of me.
Aa, Simon Says yapalım.
Simon says, do not go in the house.
Hani Simon diyor ki eğil.
No.
Okay, easy clap.
<laughs>
All
Bunlar gerçek
No.
right, yeah, keep lining up.
insanlar.
Simon says, do not go in the house.
Keep lining up. <laughs> Bozos.
All right, Simon says, spin.
Aha, hadi bakalım. Simon
Spin in a circle.
Oh, yeah, spin first.
dönün diyor. Olduğunuz yerde dönün diyor Simon. Simon diyor ki
All right, jump.
zıpla. E Simon diyor ki demedi, evet bak.
No, that wasn't Simon Says. All right, bro.
What are you doing?
<laughs> Sen ne yapıyorsun? <laughs> Üzüldü.
Simon says build a nether portal.
Simon diyor ki Nether portalı yapın.
Okay, yeah. I see a lot of people standing around there.
We need action. <laughs>
<laughs> Herkes etrafta takılıyor.
They're trying to survive.
Oh, I like that.
Aksiyon ihtiyacı var.
Nah, someone's got flint and steel.
No, no.
Aha biri Flint and Steel oldu diyor.
It was this guy. He's running. He's running.
Did you see who did it?
Ha Flint and Steel buldu diyor.
It's this guy.
Lan hayır.
No, I just shot someone innocent.
<laughs>
Yanlışlıkla vurdu adamı.
No.
No, let's go.
Let's go.
Let's
Let's
I
go.
go.
bet.
I bet.
All right, do we go in?
Yeah, yeah, let's go in.
<laughs> Şeyde neydi?
Let's go in. Oh, hey, hey, hey.
Eyo chill.
I got it. I got it, guys. Oh, I shot my own guy.
Ya yine yanlışlıkla birini vurdu.
No, I shot my guy.
Abi
No.
No.
herkes yanlışlıkla vuruyorlar.
Look at this guy, Grox.
No way.
That's my dude.
Dude, this guy's an overachiever. All right, what did this guy write?
Aha.
I am sorry?
Üzgünüm. Niye?
No!
Oo!
Oh, he's
No!
Herkes imha etti.
Killed himself.
he's suing. He's suing.
Yani kendini öldürdü ortam.
No way. He said, I'm so sorry. And blew himself up.
<laughs> Üzgünüm dedi ve patlattı diyor.
No!
What did I just watch?
<laughs> No!
All right, we got the blaze rods anyway. Let's get the hell out of here. They're thank you.
Aha Blaze Rod'ları aldım ve gidelim yoksa kendilerini öldürüyorlar. Hayır.
Yeah, nah, what you gonna do? What you gonna do?
Yine I'm sorry dedi.
Get T N T or what?
Yeah, what you gonna scare, bozo?
<laughs> Why don't you just start launching those eyes of Ender?
<laughs> Aa portala gidiyorlar.
Start using them.
Uh, bro, throw the eye!
Tamam da elli sekiz tane atmanın ne anlamı var abi?
Throw the eye!
Gidin ilerledikten sonra atın.
Before we fight the dragon, we need to see which villagers are good and trash.
<laughs>
Oh, you're right. Let's set up a stage. All right, Simon. Simon says if you move, you're shot.
Aha. Simon diyor ki hareket ederseniz ölersiniz.
Yeah, yeah. Go on that pedestal and pull out your, the best weapon you got on you. You can move now. It's not a trick.
Hareket
Get out the
Nah,
edebilirsin.
elevator.
Bu bir taktik değil.
nah, we didn't say you can move.
Hareket edebilirsin dememiştik.
No! No, I was playing! You're next. You can
You can actually
Aha.
actually move.
move.
Gerçekten hareket edebilirsin.
I was just playing. I was playing.
He fell for it!
No!
<laughs>
<laughs> Are you? Are you? Move. Move. Oh, you're not listening?
Hareket et, hareket et.
You're not listening?
Dinlemiyor musun?
<laughs> No. What's your best weapon?
Ben anlamadım burayı şu an.
Nah, is that stone?
No, that's stone. Okay, zombie head is trash tier.
Ha kafasına zombi şeyi taktı.
<laughs> Okay, okay.
Çok iyi lan.
Creeper is a mid tier. Okay, if I drop this, you guys aren't gonna run and get it, right?
Bunu atarsam
All you have to
All right, I'll drop
almayacaksınız değil mi?
do is take it and right click, and you will get it.
it. No!
Aa bak.
No! He got me!
Aa vurdu. <laughs>
All right, guys, mine down.
Öldü ama Grox'u da vurdu.
We need to find a stronghold. <laughs> Let's go!
Let's go.
We found the library. The portal should be close.
Hadi kütüphaneyi bulduk, şimdi portalı bulacağız.
I bet! Light it up.
Oha herkes atlasın, herkes atlasın.
Okay, let's go.
Let's go!
Let's go, atlayın. Aha.
Let's go! Let's go!
E, Ender Dragon'a saldırıyor herkes.
Hey, they're putting in work. All right, go, guys, go! Let's go!
Sıkın sıkın sıkın. Ok, ok atıyorlar.
We're about to win, Grox.
Let's go.
Kazanmamız lazım.
Let's go.
All right, Grox, pistol it.
Let's go.
All right, guys, come on, come on.
Pistol it for the finish.
Hadi. Ama Grox tabancayla vurursa direkt
Grox, pick this up.
Let's go!
ölür ki.
Let's go!
Kazandık.
The golden
Kazandık. <laughs> Herkes vuruyor sonra. Tam eşek ya. <laughs> Evet yani çok garip bölümlerdi. Yani Grox'un normal videolarından farklı çünkü şey e, bu yayında oynadıklarını, yayında yaptıklarını şey yapıyor. Nerede yayın? Twitch... Motor bir geçsin arkadaşlar. Twitch'te yayın yapıyormuş. Ben bilmiyordum bunu.
Twitch'te yayın yapıyormuş. Yani Grox gibi video yapayım mı demiştim yakın bayağı Grox videonu izlerken yaptım. Onu da izleyebilirsiniz. elli bin izlenmiş. Şey e, stok videonun arasında Grox'un şeyi de var arkadaşlar. Grox'la alakalı video da var. Stok videolarda yani Grox'la alakalı video da izleyeceksiniz. E, Grox'un yeni attığı shorts'u ve shortslarını izledik. Var bir şeyler var. O zaman abone olmayı, like atmayı, kendinize iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere. Başka yerde görüşmek üzere. Yayınları kaçırmak için bildirimleri açın.